Fatma Mutfakta kanalımdan herkese merhabalar kıymetli takipçilerim. Bugün Trabzon yöresine özgü cırıhta tarifim var. Herkesin çok sevdiği bu lezzet çok az malzemeli ve en ekonomik bir tarif diyebilirim. İki malzemeli cırıhta tarifimize hemen başlayalım. bir su bardağı su, bir su bardağı un. Hepsi bu kadar. bir su bardağı unumuzu bir kabımıza alalım. bir su bardağı suyumuzu da üzerine ekleyip çırpalım. En ekonomik hamur işi tarifi diyebilirim. Ve bir o kadar da pratik. İki malzememizi karıştırdıktan sonra bir taraftan kızartmak için tenceremize sıvı yağ koyalım, ısıtalım. Sıvı yağımızın içerisine bir yemek kaşığı cırıhta hamurumuzdan alıp dökelim. Dilerseniz cırıhtayı yaparken içerisine çok az tuz ekleyebilirsiniz. Kahvaltılık bir tarif olduğu için içerisine ben tuz eklemiyorum. Peynir, domates de çok güzel dengeliyor. Ama tuzsuz gelirse eğer size çok az tuz ekleyebilirsiniz harcına. Kahvaltılık tatlı atıştırmalıklarla da çok lezzetli olduğu için çikolata, bal veya reçelle, o yüzden tuz eklemiyorum. Bu aşamada hızlandırıyorum. Sizleri fazla sıkmak istemem. Ben tamamını sizlere detaylı bir şekilde göstermek istediğim için pişme süresini de çektim. Bu şekilde yağın üzerinde yer açıldığı zaman tekrardan hamurumdan döküyorum. İlk önce alt yüzeyini pişiriyorum. Alt yüzeyi kızardıktan sonra diğer tarafını da çevirip arka yüzeyinin de pişmesini, kızarmasını sağlıyorum. Cırıhtalarım kızardıktan sonra kevgir yardımıyla sunum tabağıma çıkartıyorum. Ve tekrardan kalan harcımızla cırıhtalarımızı yapmaya devam ediyoruz.
Dışı çıtır çıtır, içi incecik, yumuşacık cırıhtalarımız servise hazır. Sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli kahvaltılık bu tarifimi sizler de mutlaka deneyin kıymetli takipçilerim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı, beni desteklemek için videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.